Okullarda, çünkü okullarda kültür haftaları oluyor, etkinlikler
Evet.
Evet, evet.
oluyor. Katılıyor musunuz?
Evet, okullarda, ilköğretim okullarında oynuyoruz.
Davet edilirse.
Davet gelirse festivallerde oluyoruz. Mesela Gaziantep 23 Nisan şenliklerindeyiz.
Çok güzel.
Siz de oradamışsınız galiba.
Sevgili, tabii orada
Oradaki oyuncak müzesini beraber açacağız.
Asım Koca Bey, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Bey, hekim. Gerçekten çok duyarlı bir insan ve çok güzel şeyler yapıyor.
Evet, evet, çok.
Bu yıl Gaziantep'te de bir oyuncak müzesi kuruyoruz.
Evet.
Tıpkı Antalya Kale içinde bir oyuncak müzesi kurduğu gibi.
Evet.
Evet.
İzmir'deki oyuncak müzesinde yine bir arkadaşımız oynuyor, Deniz Özgöker.
Tabii. Tabii Konak Belediye
Orada da oynuyor.
Evet.
Konak Belediyesi'nin.
Başkanı Hakan Tartan'ın katkılarıyla Ümran Baradan'ın bağışladığı ev
Evet. Evet.
Evet.
bir müzeye dönüştürüldü.
Keşke daha da çoğalsa. Ben bir şey soracağım. Bize sormadınız torunumuzun adını. Bir tane torunumuz var.
Ama o kadar gençsiniz ki ben gaf yaparım. Yani torun olur mu bu kadar genç başarılı insanların? <laughs> He?
Evet. Olur.
Torununuzun adı ne?
Sanat.
Ne?
Sanat. Torunumuzun adı Sanat.
Açın aranıza oturayım. <laughs> Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika dur. Bir dakika ablacığım. Şimdi Oya ve Duygu çiftinin bir torunu oldu. Torunuza ne ad koydunuz?
Sanat. Adı Sanat. Kızımızın oğlu Sanat Kavaklıpınar.
Bir şey söylememe gerek var mı? Bana soruyorlar hala neden böyle umutlusun diye. Nasıl umutsuz olayım? Sanattan yana nasıl umutsuz olayım? Bu iki güzel insan torununa sanat adını koyduktan sonra aramızda sanat adlı bir çocuk yaşayıp büyüyecek. Nasıl umutsuz oluruz? Ya sen gerçekten sanat mı koydun?
Ve sanat yapacak. Evet, gerçekten sanat. Annesi koydu. Kızım tiyatro oyuncusu, Haliç Üniversitesi mezunu, konservatuvar mezunu. Damadım piyano öğretmeni. Yurda Erdoğlu Müzik Bale Okulu müdürü.
Ve çocukların adı sanat.
Biz de gördüğünüz gibi başka şansı yoktu.
Evet.
<laughs>
Bundan daha güzel 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı haberi olamaz. Bu ülkede sanat adlı bir çocuk var. Hiç duymadım. Siz duymuş muydunuz? Kutlarım. Peki bu arada perdenin arkasında size yardımcı olan biri daha var. Siz de lütfedin böyle böyle gizli gizli, gizli kapaklı burada duruyorsunuz.
Evet. Onu hiç görmediler. Kız kardeşim.
Hanımefendi, sizin adınız?
Neşe Balaban.
Neşe Balaban. Büyük bir alkış lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Sizi yanıma rica ediyorum. Birlikte kapatalım. Lütfen yanıma gelin. Yanıma gelin lütfen. Bana bu olanağı veren bu güzel insanları içinde bulunduğumuz insan kovanında sizlerle buluşturmaya bana güç veren, duygulandım ne yapayım ya hele sanattan sonra. <laughs> Anadolu Hayat Emekliliğe ve SkyTürk 360'a çok çok teşekkür ediyorum. Hafta yeniden birlikte olalım. Çocuklar kuklaları merak ediyor musunuz? Hadi o zaman gelin bakalım, sahne sizin.
Hadi gelin bakalım. Hadi.
Hadi gelin. Hoşça kalın. Hadi gelin.
Hoşçakalın. Gelin.
Hadi gelin. Hadi gelin.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli.
Anadolu Hayat Emeklilik, Hayat Deyince'yi sundu.